Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.
On üçüncü mektup. Bismihi ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu ala men ittebe'al huda vel melamu ala men ittebe'al heva. Aziz kardeşlerim, hal ve istirahatımı ve vesika için adem-i müracaatımı ve hal-i alem siyasetine karşı lakaytlığımı pek çok soruyorsunuz. Şu sualleriniz çok tekerrür ettiğinden, hem manen de benden sorulduğundan, şu üç suale yeni Said değil, belki eski Said lisanıyla cevap vermeye mecbur oldum. Birinci sualiniz, İstirahatın nasıl, halin nedir? El cevap, Cenab-ı Erhamur Rahimîne yüz bin şükür ediyorum ki, ehli dünyanın bana ettiği enva-ı zulmü, enva-ı rahmete çevirdi. Şöyle ki, siyaseti terk ve dünyadan tecerrüt ederek bir dağın mağarasında ahireti düşünmekteyken, ehli dünya zulmen beni oradan çıkarıp nefyettiler. Halık-ı Rahim ve Hakim o nefyi bana bir rahmete çevirdi. Emniyetsiz ve ihlası bozacak esbaba maruz o dağdaki inzivayı, emniyetli, ihlaslı Barla dağlarındaki halvete çevirdi. Rusya'da esarette iken niyet ettim ve niyaz ettim ki, ahir ömrümde bir mağaraya çekileyim. Erhamur Rahimin bana Barla'yı o mağara yaptı. Mağara faydasını verdi. Fakat sıkıntılı mağara zahmetini zayıf vücuduma yüklemedi. Yalnız Barla'da iki üç adamda bir vehhamlık vardı. O vehhamlık sebebiyle bana eziyet verildi. Hatta o dostlarım güya istirahatimi düşünüyorlar. Halbuki o vehhamlık sebebiyle hem kalbime hem Kur'an'ın hizmetine zarar verdiler. Hem ehli dünya bütün menfilere vesika verdiği ve canileri hapisten çıkarıp affettikleri halde bana zulüm olarak vermediler. Benim Rabb-ı Rahim'im beni Kur'an'ın hizmetinde ziyade istihdam etmek ve sözler namıyla envar-ı Kur'aniyeyi bana fazla yazdırmak için dağdağsız bir surette beni şu gurbette bırakıp bir büyük merhamete çevirdi.
Hem ehli dünya, dünyalarına karışabilecek bütün nüfuzlu ve kuvvetli rüesaları ve şeyhleri kasabalarda ve şehirlerde bırakıp akrabalarıyla beraber herkesle görüşmeye izin verdikleri halde beni zulmen tecrit etti, bir köye gönderdi. Hiç akraba ve hemşehrilerimi bir iki tanesi müstesna olmak üzere yanıma gelmeye izin vermedi. Benim Halik-i Rahim'im o tecridi benim hakkımda bir azim rahmete çevirdi. Zihnimi safi bırakıp gıllu gıştan azade olarak Kur'an-ı Hakîm'in feyzini olduğu gibi almaya vesile etti. Hem ehli dünya bidayette iki sene zarfında iki adi mektup yazdığımı çok gördü. Hatta şimdi bile on veya yirmi günde veya bir ayda bir iki misafirin sırf ahiret için yanıma gelmesini hoş görmediler. Bana zulmettiler. Benim Rabb-ı Rahim'im ve Halik-i Hakîm'im o zulmü bana merhamete çevirdi ki, doksan sene manevi bir ömrü kazandıracak şu şuhuru selasede beni bir halvet-i mergubeye ve bir uzlet-i makbuleye koymaya çevirdi. Elhamdülillahi ala külli hal. İşte hal ve istirahatim böyle. İkinci sualiniz, neden vesika almak için müracaat etmiyorsun? El cevap, şu meselede ben kaderin mahkumuyum. Ehli dünyanın mahkumu değilim. Kadere müracaat ediyorum. Ne vakit izin verirse, rızkımı buradan ne vakit keserse, o vakit giderim. Şu mananın hakikati şudur ki, başa gelen her işte iki sebep var. Biri zahiri, diğeri hakiki. Ehli dünya zahiri bir sebep oldu, beni buraya getirdi. Kader-i ilahi ise sebebi hakikidir, beni bu inzivaya mahkum etti. Sebebi zahiri zulmetti, sebebi hakiki ise adalet etti. Zahirisi şöyle düşündü: Şu adam ziyadesiyle ilme ve dine hizmet eder, belki dünyamıza karışır. İhtimaliyle beni nefyedip üç cihetle katmerli bir zulüm etti. Kader-i ilahi ise benim için gördü ki hakkıyla ve ihlasla ilme ve dine hizmet edemiyorum. Beni bu nefye mahkum etti. Onların bu katmerli zulmünü muzaaf bir rahmete çevirdi. Madem ki nefyimde kader hakimdir ve o kader adildir, ona müracaat ederim. Zahiri sebep ise zaten bahane nev'inden bir şeyleri var. Demek onlara müracaat manasızdır. Eğer onların elinde bir hak veya kuvvetli bir esbab bulunsaydı, o vakit onlara karşı da müracaat olunurdu.
Başlarını yesin, dünyalarını tamamen bıraktığım ve ayaklarına dolaşsın, siyasetlerini büsbütün terk ettiğim halde, düşündükleri bahaneler, evhamlar elbette asılsız olduğundan, onlara müracaatla o evhamlara bir hakikat vermek istemiyorum. Eğer uçları ecnebi elinde olan dünya siyasetine karışmak için bir iştiham olsaydı, değil sekiz sene, belki sekiz saat kalmayacak tereşşuh edecekti. Kendini gösterecekti. Halbuki sekiz senedir bir tek gazete okumak arzum olmadı ve okumadım. Dört senedir burada taht-ı nezarette bulunuyorum. Hiçbir tereşşuh görünmedi. Demek Kur'an-ı Hakîm'in hizmetinin bütün siyasetlerin fevkinde bir ulviyeti var ki, çoğu yalancılıktan ibaret olan dünya siyasetine tenezzüle meydan vermiyor. Adem-i müracaatımın ikinci sebebi şudur ki, haksızlığı hak zanneden adamlara karşı hak dava etmek, hakka bir nevi haksızlıktır, bu nevi haksızlığı irtikap etmek istemem. Üçüncü sualiniz, dünyanın siyasetine karşı ne için bu kadar lakaytsın? Bu kadar safahat-ı aleme karşı tavrını hiç bozmuyorsun. Bu safahatı hoş mu görüyorsun veyahut korkuyor musun ki sükût ediyorsun? El-cevap: Kur'an-ı Hakîm'in hizmeti beni şiddetli bir surette siyaset aleminden men etti. Hatta düşünmesini de bana unutturdu. Yoksa bütün sergüzeşt-i hayatım şahittir ki, hak gördüğüm meslekte gitmeye karşı korku elimi tutup men edememiş ve edemiyor. Hem neden korkum olacak? Dünya ile ecelimden başka bir alakam yok. Çoluk çocuğumu düşüneceğim yok. Malımı düşüneceğim yok. Hanedanımın şerefini düşüneceğim yok. Riyakâr bir şöhret-i kâzibeden ibaret olan şan-ı şeref-i dünyeviyenin muhafazasına değil, kırılmasına yardım edene rahmet. Kaldı ecelim. O, Halık-ı Zülcelal'in elindedir. Kimin haddi var ki vakti gelmeden ona ilişsin? Zaten izzetle mevti, zilletle hayata tercih edenlerdeniz. Eski Said gibi birisi şöyle demiş: وَنَحْنُ أُنَاسٌ لَا تَوَسُّطَ بَيْنَنَا لَنَا الصَّدْرُ دُونَ الْعَالَمِينَ اَوِ الْقَبْرُ. Belki hizmet-i Kur'an beni hayat-ı içtimaiye-i siyasiye-i beşeriyeyi düşünmekten men ediyor. Şöyle ki, hayat-ı beşeriye bir yolculuktur. Şu zamanda Kur'an'ın nuruyla gördüm ki o yol bir bataklığa girdi. Mülevves ve ufunetli bir çamur içinde kafile-i beşer düşe kalka gidiyor.
Bir kısmı selametli bir yolda gider. Bir kısmı mümkün olduğu kadar çamurdan, bataklıktan kurtulmak için bazı vasıtaları bulmuş. Bir kısmı ekseri o ufunetli, pis, çamurlu bataklık içinde karanlıkta gidiyor. Yüzde yirmisi sarhoşluk sebebiyle o pis çamuru miskü amber zannederek yüzüne gözüne bulaştırıyor. Düşerek, kalkarak gider, ta boğulur. Yüzde sekseni ise bataklığı anlar, ufunetli, pis olduğunu hisseder, fakat mütehayyirdirler, selametli yolu göremiyorlar. İşte bunlara karşı iki çare var. Birisi, topuz ile o sarhoş yirmisini ayıltmaktır. İkincisi, bir nur göstermekle mütehayyirlere selamet yolunu irae etmektir. Ben bakıyorum ki, yirmiye karşı seksen adam elinde topuz tutuyor. Halbuki o biçare ve mütehayyir olan seksene karşı hakkıyla nur gösterilmiyor, gösterilse de bir elinde hem sopa hem nur olduğu için emniyetsiz oluyor. Mütehayyir adam, acaba nurla beni celbedip topuzla dövmek mi istiyor diye telaş eder. Hem de bazen arızalarla topuz kırıldığı vakit nur dahi uçar veya söner. İşte o bataklık ise gafletkârane ve dalaletpişe olan sefihane hayat-ı içtimaiye-i beşeriyedir. O sarhoşlar dalaletle telezzüz eden mütemerritlerdir. O mütehayyir olanlar dalaletten nefret edenlerdir. Fakat çıkamıyorlar, kurtulmak istiyorlar, yol bulamıyorlar. Mütehayyir insanlardır. O topuzlar ise siyaset cereyanlarıdır. O nurlar ise hakaik-i Kur'aniyedir. Nura karşı kavga edilmez, ona karşı adavet edilmez. Sırf şeytan-ı racimden başka ondan nefret eden olmaz. İşte ben de nuru Kur'an'ı elde tutmak için "Eûzü billahi mineşşeytani ve siyase" deyip siyaset topuzunu atarak iki elim ile nura sarıldım. Gördüm ki siyaset cereyanlarında hem muvafıkta hem muhalifte o nurların aşıkları var. Bütün siyaset cereyanlarının ve tarafgirliklerin çok fevkinde ve onların garazkârane telakkiyatlarından müberra ve safi olan bir makamda verilen ders-i Kur'an ve gösterilen envar-ı Kur'aniye'den hiçbir taraf ve hiçbir kısım çekinmemek ve ittiham etmemek gerektir. Meğer dinsizliği ve zındıkayı siyaset zannedip ona tarafgirlik eden insan suretinde şeytanlar ola veya beşer kıyafetinde hayvanlar ola. Elhamdülillah, siyasetten tecerrüt sebebiyle Kur'an'ın elmas gibi hakikatlarını propagandayı siyaset ittihamı altında cam parçalarının kıymetine indirmedim. Belki gittikçe o elmaslar kıymetlerini her taifenin nazarında parlak bir tarzda ziyadeleştiriyor.
Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. El-Bâkî huvel bâkî. Said Nursi.
Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.